Herkese selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımdaki kötü yorumları okuyacağım arkadaşlar. Zaten hep hepsi Buğra Vlog Vine'dan. Buğra Vlog Vine abi yardırıyor.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Minecraft.
Buna yazmamış. Buna yazmamış. Allah razı olsun. Ama şuna yazmış. Arkadaşlar Buğra Vlog Vine neden bunu yapıyor bana bilmiyorum.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Minecraft
Mert Buğra Vlog Vine'da bok gibi, bok gibi, bok, bok, evet bok, k, k, k gibi, bok, k, k, k,
Survival ikinci bölümünü oynuyoruz ve yanımda Ahmet Sefa ve Bilal var. Ama Ahmet Sefa oynamıyor, izliyor bizi.
Ahmet.
evet.
Ama Bilal oynuyor.
Ahmet kanka çapa var mı sende
Mert Topak
Bilal, sen beni öldürmüştün.
çapa?
bok gibi.
Sen öldürmüştün.
Oğlum böyle bok yazılmaz lan.
Özür dilerim Ahmet.
Tamam da bir iki tane vur. Tamam.
3.
Daha yok.
Ahmet ya.
Ama o bir tek hakkı öldürdü biliyor musun?
Oğlum böyle şey olmaz lan.
Hayır, senin canın zaten yarı Ahmet.
Mert Topak ve Buğra Vlog
Ne diyorsun ki sen?
Evet. Çok az canım vardı benim.
Vine, Mert ve Buğra Vlog Oyunda buradan selamlar.
Ama onun için öldü. Ben öldürmedim ya.
<laughs> Ama lütfen böyle kötü yorumlar yazmayın.
Öldürmedim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar.
Şimdi. Burak oyundan taklidini yapma.
Yani duyurusunu yapacağım.
Eko. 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 Velahu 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 le.
Arkadaşlar bu seride neler olacak?
Evet.
Serimizi mobilde videolar çekeceğim. Korku oyunlarına başlayacağız ve mobilde 8 geliyor.
Hatta videoda yazıyorum. Abi deme.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kötü yorumları oku ok okuyorum.
Mobilde WWE 2K16 oynayacağım arkadaşlar. Yani şu an iniyor. %95'miş arkadaşlar. Hemen biraz sonra mobilde WWE 2K16 oynayacağım.
Lütfen. Lütfen.
İyi seyirler dilerim ve videomun altına pok gibi yazmayın.
Lütfen diyoruz arkadaşlar.
Yani kötü yorumlar yazmayın.
Ama ben de biraz kötü videolarım azıcık var. Yani hata yaptığım var. Ama böyle bok gibi kötü yorumlar yazmayın. Ben onu diyemiyorum. Kötü olmuş arkadaşım. Daha güzel video çekiyor.
Merhaba arkadaşlar, Ahmet WWE 2K16'nın ilk bölümüne hoş geldiniz.
Burak Oyunda'nın
Ahmet WWE 2K16'nın yeni, yani ilk bölümüne hoş geldiniz.
Burak Oyunda'nın taklidini yapmaya çalışırken ben.
Hemen arkadaşlar, hemen burada ne yapacağız? Oyun hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyorum.
Vallahi güldüm.
Yani o kadar
<laughs> Çalışırken, çalışır, çalışır.
bilgisizim. Yani
Çalışırken ben.
abi burada ne yapacağız?
Evet.
Neyse.
Das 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 das.
Logo capture diyelim. Arkadaşlar lütfen videonun oyun nasıl diye yazın.
Das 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 das.
Ben bir de Burak Oyunda çektiği için ben Burak Oyunda'dan ilk bölümünden öğreneceğim.
Burak taklidini yapmam velet akü. Akü. Yani amına koyayım. Amık.
Arkadaşlar bu bir de mobilden, işte mobildeki biraz daha karışık.
Amık. A M K.
Yani bilgisayardan olsaydı PlayStation'dan neyse o daha iyiydi.
A M K. Allah Müslümanları korusun.
Heh.
Buldum. Lan amına koyayım demek.
Abi tamam.
Tövbe tövbe estağfurullah da.
Dur. Biz burada galeri diyelim.
AMK yani Allah Müslümanları korusun.
Bir dakika abi. Arkadaşlar bir dakika ben bir şey yapacağım. Fotoğraf çekeceğim. Kamera başarısız.
Ha dur ya da bir tane daha.
Arkadaşlar Facecam'ı silmek zorundayım.
Akılsız.
Tamamdır. Tamam bir tane fotoğraf çekelim.
Akılsız Murat Kaka. Akılsız Murat Kaka. AMK akılsız Murat Kaka.
Tamam bu <laughs> iyi bir fotoğraf oldu diyeceğim.
Böyle de oluyor lan. <laughs>
Dur WWE Kaan 6'ya girelim.
Burak Oyunda'nın taklitini yapmaya çalışırken ben. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir de ben Burak Oyundan taklidini yapmayacağım. Burak ve Mert. Mert ve Burak abi diyorum. Bir daha yapmayacağım. Burak Oyundan ve başka birinin taklidini. Zaten ben artık şöyle başlıyorum. Herkese selam millet. Yeni başlayışım bu arkadaşlar. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize bakın. Kötü yorum yazmamayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.